Yerli ve milli gururumuz olan T C G Anadolu uçak gemisi görev için gün sayıyor. Yerli ve milli savunma sanayisinin tek parçada ürettiği en büyük gemi olan T C G Anadolu'nun çapa ve zinciri de Türk firması tarafından üretildi. YAPAŞ Zincir ve Dövme Sanayi Ticaret ve Limited Şirketi, uçak gemisinde acil durumlarda oldukça elzem olan parçaları üretti.
Çapası sekiz tona yakın, yedi bin sekiz yüz küsur kiloluk bir çapası vardı. Ee, İspanyolları orada ikna ederken çok zorlanmıştık. Çünkü dizaynı o uçak gemimizin İspanyol dizaynı. Orada bayağı bir Ar-Ge'de çalışması yaptık. Güzel bir his. Neden? Türkiye'de üretilmiş en büyük geminin e, zincir çapasını vermiş olmak birincisi. İkincisi de ordumuzdaki en büyük geminin de zincirinin ve çapasının bizim tarafımızdan verilmiş olması da bizim için gurur verici bir durum.
YAPAŞ Satış ve Pazarlama Müdürü Levent Güngör, uçak gemisi için zincir ve çapa üretmenin kendileri için prestijli olduğunu belirterek şöyle devam ediyor.
Acil durumlarda e, geminin sabit kalabilmesi için e, kullandığı bir ürün olduğundan dolayı zincir ve çapa, bunu bizim temin edebilmemiz çok da güzel bir şey. E, bunu tabii tem, e, üretirken, e, imal ederken, e, sözleşmenin öncesi ve sonrası oldukça tabii biraz zor geçti. Ama şu anda çok mutluyuz bu durumdan.
Denizcilik, gemi inşa, balıkçılık, demir dökümcülük, madencilik ve inşaat sektörlerinde hizmet veren firmalarını ise şöyle tanıtıyor Levent Güngör.
otuz beş yıllık bir firmayız. Daha eskiye de dayanıyor fakat bu üretimimiz otuz beş yıldır var. E, zincir, çapa, çabuk bırakma kancası ve aksesuar üretimimiz var. Gemilerin e, yerli, yabancı bütün firmalarımıza e, tüm klaslardan onaylı e, zincirlerimizi üretiyoruz. on iki buçuktan seksen bir milimetreye kadar tip onaylarımız mevcuttur. on tona kadar e, maksimum çapa üretimimiz vardır. Onlar da yüzde yüz yerlidir. E, kaynaklı imalat yapıyoruz.
YAPAŞ, sadece denizcilik sektöründe yerli ve yabancı gemiler için değil, liman ve marinalar için de üretim yapıyor.
Türkiye'deki bütün petrol ve normal kuru yükle taşıyan gemilerin yanaştığı limanlara da hizmetlerimiz var. Marinaların malzemelerini veriyoruz. Bağlayıcı, sabitleme zincirlerini veriyoruz.
Covid on dokuzdan sonra navlun fiyatlarının yükseldiğini ve bunun da tamir piyasalarını hızlandırdığını belirten Levent Güngör, şu anda tamir gemilerine de çalıştıklarını dile getiriyor ve sözlerini şöyle tamamlıyor.
Tamir gemilerine şu anda çok fazla çalışıyoruz. Zaten hali hazırda Türkiye'deki yeni inşaların yüzde yani yetmiş yetmiş beş civarında yeni inşaları biz yapıyoruz. Ee, bu Norveçli balıkçı firmalarının, e, askeri projelerin yüzde doksanı neredeyse biz, bizim şu anda kontratımız altında. Kontratlarımızı yaptık, teslim, teslimatımızı da yapıyoruz. Asfalt olsun, S T M olsun. Uçak gemisinin de zincir çapalarını biz verdik. Ee, iki bin yirmi iki güzel geçiyor bu yüzden. Navlun fiyatları arttığından dolayı e, gemi, yani armatörlerimiz, tersanelerimiz oldukça hızlı bir süreç içerisinde. Burada tabii şu anda geçmişe, geçmişte daha fazla ticari olarak, finans olarak bakılıyordu <clears throat> şeylere, verdiğimiz ürünlere. Şu anda olay tamamen e, teslim süresine döndü. iki bin yirmi ikide navlunlar arttığı için.